Düzenlenen toplantı Türk Evi'nin açılışından bu yana yapılmakta olan etkinliklerden oldukça önemli bir farklılık arz ediyor. İlk defa iş dünyamızla diaspora temsilcilerimizi, dahası sivil toplum kuruluşlarımızı burada buluşturmuş oluyoruz. Bu işbirliği modeli inanıyorum ki ileride daha da gelişerek devam edecek. Hepinizin bildiği gibi ülkemizin özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki haklı çıkarlarının korunması, milli meselelerimizin karşı tarafa doğru aktarılması noktasında diasporamıza da çok önemli görevler düşüyor. Bizler devletin görevlileri olarak burada görüşlerimizi, tutumumuzu, pozisyonlarımızı karşı tarafa aktarıyoruz. Ancak özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde sivil toplum kuruluşlarının, diasporaların olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bizlerin gerçek anlamda güçlü diasporaya ihtiyacımız var. O anlamda da özellikle sivil toplum kuruluşlarımıza çok fazla iş düşüyor. Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi kurulduğundan bu yana bu alandaki boşluğu doldurmak için önemli bir gayret ortaya koyuyor. Ve nitekim son yıllardaki çalışmalarına baktığımızda özellikle bazı haklı konulardaki görüşlerimizi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki makamlara anlatılması noktasında, keza ülkemize yönelik olarak diğer diasporalar ve lobiler Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk ofisini, şubesini açmış bulunuyor. Dolayısıyla bu adım oldukça önemli ve MÜSİAD'ın taşıdığı potansiyeli, sahip olduğu bilgi birikimini, tecrübesini Amerika Birleşik Devletleri'ne aktarması için artık zaman gelmiş bulunuyor. Dolayısıyla ben buradan özellikle MÜSİAD Genel Başkanımız Sayın Mahmut Asmalı'ya teşekkür etmek istiyorum. Kendisi bir buçuk yıl önce geniş bir heyetle burayı ziyaret ettiklerinde bu vizyonlarını ortaya koymuşlardı. Ve bugün itibarıyla hem ofis açılışıyla hem de bu toplantıyla bu vizyonun hayata geçmiş olması gerçekten bizleri oldukça memnun ediyor ve kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü zaten e, MÜSİAD sahip olduğu geniş örgütlenmeyle ve bilgi birikimiyle dünya üzerinde birçok noktada faaliyet gösteriyor ve e, Amerikan Amerika Birleşik Devletleri'nin sahip olduğu büyük potansiyeli değerlendirme noktasında da önemli bir e, girişimi bugün hayata geçirdiler. Son olarak tekrar burada bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve e, bizler buradaki temsilciliklerimiz, başta Başkonsolosluğumuz ve Büyükelçiliğimiz olmak üzere e, kapılarımızın hepinize açık olduğunu belirtmek istiyorum. Herhangi bir konuda sizlere yardımımız dokunabilirse bundan memnuniyet duyarız ve